Ya maşallah ya.
Sıkacaklarını söylüyorlar bu arada. Yayan şekilde devam ediyorlar. 3 kişi. Atış açıldı, polis ateş açılıyor şu anda. Portala güney yanında. İçeri. İki kişi gri mesanın orada etkisiz.
Öbürü de etkisiz hale getirdi.
Kimliğine bakayım bir saniye. Kimliğine bakayım. Kim budur bakayım.
Çekil Gamze.
Hiçbir şey olmadı.
Hey.
<laughs> Biz niye mezara girmiş gibi yattık?
Şefim.
Aa, Gökhan ben seni nasıl duyuyorum lan?
Ben de sizi duyuyorum. Aha bu ne
Ha.
Ben de duyuyorum şefim.
Bakıyor o zaman.
Sıkıntı yok.
Çekil bakayım. Girdi mi? Girdi ama çok az girdi. <laughs> Ananı s**eyim. Şimdi duyamıyorum.
Ne istiyorsun?
Böyle bir söz yaptık, ortalığı anasını ağlatacağız. Böyle bir şey demek istiyor musun?
Evet. Arkadaşlar bu videoyu Ha bir dakika.
Ne kadar güvenli bir
Dedemin evine vuracağım.
Tamam, stres yapma. Arkada bir şey mi var lan? Ne var orada? Arkanda biri var.
Amına koyduğumun lan.
Arkanda biri var. Arkanda biri var. Girin girin.
Kaldır ellerini ve teslim ol yoksa vurulacaksın. Kaldır ellerini ve teslim ol.
Sakin ol Yusuf. Dışarı çık, sağ tarafta bekle Yusuf.
Yani ne istiyorsun benden? Veya ya da ne demeye çalışıyorsun? Yani bu savaşı dur mu demek istiyorsun yoksa işte mekanikleri dahil etmeyeyim mi diyorsun?
Yok hayır, mekanik ya aslında evet.
Ne anlatıyorsun Blav? Yani bir saattir ne anlatıyorsun?
Abi şunu söylemeye çalışıyorum.
Ha söyle de gidelim artık.